Evet, aylık yedi liraya Xbox Game Pass Ultimate aboneliği clickbait değil, yalan değil, tamamen gerçek. Nasıl olduğu bu videoda. Siber Bulut kanalından herkese selamlar. xCloud, yani yeni adıyla Xbox Cloud Gaming servisini kullanmak istiyorsak eğer Game Pass Ultimate aboneliğine sahip olmak zorundayız. Bu aboneliği de daha önce bir videomda da bahsetmiştim kısaca ama daha böyle adım adım yapacak şekilde daha ucuza nasıl mal edebiliriz, işte bu videoda onu da göstermek istiyorum. Bir arkadaşım bu şekilde bir Game Pass aboneliği almak istediği için ben de bu fırsatı değerlendirdim ve ekran görüntüleriyle sizin karşınızdayım. Öncelikle belirtmeliyim ki normal şartlarda Microsoft'un kendi sitesinden Game Pass Ultimate aboneliğini almaya kalkarsanız aylık kırk beş lira vermek durumundasınız. Eskiden Microsoft'un direkt Türkiye destek servisini arayıp bu üç yıllığa kadar olan Game Pass Ultimate aboneliği yaptırabiliyorduk fakat Nisan iki bin yirmi itibariyle artık buna son verdiler. Bundan sonra bizim şu an birazdan göstereceğim yöntemle bunu yapabiliyoruz ama bu daha ne kadar sürer bununla alakalı benim de fikrim yok. Dolayısıyla bunu denemeden önce son bir kez yazmakta fayda var. Yorumları bunlar için kullanabilirsiniz. Bu arada aylık otuz lira olan Game Pass aboneliğinde xCloud mevcut değil. Bu abonelikler konsol için Game Pass ya da P C için Game Pass abonelikleri. Burada altını çizerek tekrar tekrar belirtmek istiyorum. xCloud kullanmak istiyorsanız Game Pass Ultimate aboneliğine sahip olmak zorundasınız. Game Pass Ultimate üyeliği aldığımızda xCloud'u ister P C'de, ister tablette, ister Xbox konsolunuz varsa eğer Xbox Series S ya da X konsolunuzda ya da son olarak P C'de oynayabiliyorsunuz. Fakat bunun için kesinlikle bir Gamepad'e ihtiyacınız bulunuyor. Şimdi bizim bu ucuz yollu Game Pass Ultimate aboneliğini alabilmemiz için öncelikle bir Xbox hesabına sahip olmamız lazım. Eğer Windows kullanıcıysanız zaten mutlaka bir Microsoft hesabınız vardır diye düşünüyorum. Microsoft hesabınızı aynı zamanda bir Xbox hesabı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunu öncelikle belirteyim. Şimdi bu Xbox hesabınız var. Burası tamam. Bunun haricinde bu Xbox hesabınızın mevcutta bir Game Pass aboneliğinin olmaması gerekiyor. Yani tamamen temiz, düz bir Xbox hesabına ihtiyacımız var. Ama ben daha önceden Game Pass aboneliğim vardı, daha önceden böyle bir şey yapmıştım demeniz çok önemli değil. Şu an herhangi bir aboneliğiniz yoksa bu aboneliği satın alabiliyorsunuz. Bir de internetten alışveriş yapacağımız için buna uygun bir ödeme metodu kredi kartı bunlardan en çok kullanılan. Evet, şimdi adım adım nasıl yapıldığını gösterebilmek adına P C başına geçiyorum. Bulunduğum ortamda webcam olmadığı için sesim ve ekran görüntüleri ile idare etmenizi rica ediyorum.
Şimdi ilk olarak bildiğim e-ticaret sitelerini açıyorum. Ben hepsi burada N on bir, Amazon, GittiGidiyor ve Trendyol'u açtım. Bunlarda da Live Gold diye aratıyorum. Amacımız burada en ucuz olan on iki aylık Live Gold aboneliğini bulabilmek. Bu arada burada araya girmek istiyorum. Ben burada gösterdiğim siteler haricinde de eğer satan başka güvendiğiniz site varsa ve daha ucuza buluyorsanız bunlardan tabii ki de alabilirsiniz. Benim aklıma gelen bunlar olduğu için bunlarla başladım. En ucuzunu hepsi burada da iki yüz otuz dokuz liraya bulduk. Hadi iki yüz kırk diyelim. Bunlardan üç adet seçip sepete ekle diyoruz ve sepetimize geçiyoruz. Alışverişi tamamla butonuna basmadan önce söylemek istediğim birkaç şey daha var. Benim burada bulduğum iki yüz kırk T L gördüğünüz üzere. Siz şu anda baktığınızda farklı bir fiyat ile de karşılaşabilirsiniz. Bu fiyat daha yüksek de olabilir, daha düşük de olabilir. Çünkü bu hizmetin genelde standart bir fiyatı yok. Sürekli fiyat dalgalanıyor. Şöyle söyleyeyim, ben daha önceki bir videomda ekran görüntüsünü aldığımda iki yüz otuz T L'ye bulmuşum bunu. Hatta çok çok kısa bir süre önce MediaMarkt'ta yüz doksan liraya satıldığını duymuştum. Bizzat görmedim tabi. Bu sebeple bu ürünü tüm sitelerden böyle bir süre boyunca, hatta özellikle kampanya dönemlerinde takip etmenizde fayda var. Bu arada farklı bir konuda da bilgi vermek isterim. Şimdi az önce gördüğünüz üzere bu on iki aylık Live Gold aboneliğinden üç adet aldım ve bu yöntemle alabildiğimiz maksimum üyeliğin üç yıl olduğunu söylemek zorundayım. Yani dört yıl almak istersek eğer yapamıyoruz maalesef. Tabi burada sizin maddi durumunuza göre bir senelik de alabilirsiniz, iki senelik de alabilirsiniz. Hatta dilerseniz üç aylık ya da altı aylık alıp bunu Game Pass aboneliğine çevirebilirsiniz. Maddi durumunuz el veriyorsa eğer aylık en düşük maliyete ulaşabilmek için üç yıl almanızı ben tavsiye ediyorum. Evet, bu uyarıları da tamamladığımıza göre artık satın alımı tamamlayabiliriz. Evet, siparişimiz onaylandı. Şu an yapmamız gereken hepsi buradanın ilgili kodları bize mail ile iletmesini beklemek. Burada tekrar araya gireceğim. Normalde ürün sayfasında yazan bilgiye göre bu kodun bize bir iki saat içerisinde gönderilmesi gerekiyordu. Fakat beş gün sonra gönderildiğinin bilgisini vereyim. Ondan sonra neden bana gelmedi demeyin. Kodlar en nihayetinde geldi. Şu anda üç kodumuz var mail adresimizde. Şimdi bunu aktive etmemiz gerekiyor. Öncelikle Microsoft Store'u bir açalım. Bu açılan Microsoft Store uygulamasında sağ üst köşede hesap ikonu var. İşte buraya tıklayıp bir kod kullanına tıklıyoruz. Açılan pencereye mail ile gelen kodu giriyoruz. Bunu her yıl için gelen üç ayrı kod içinde yapıyoruz ve en sonunda üç yıllık Xbox Live Gold aboneliğimiz olmuş oluyor. Bu arada bu kodu tanımlama olayını, satın alma olayını tamamen P C üzerinde yapıyorum. Siz isterseniz telefondan, Mac'ten vesaire yapabilirsiniz. Bunun için Google'a Microsoft Redeem Code yazmanız yeterli. Artık önümüzde sadece bir aşama daha kaldı. Şimdi gelelim bu son aşamaya. Bu aşama için Windows'taki Xbox uygulamasına girmemiz gerekiyor. Eğer bu uygulama bilgisayarınızda yüklü değilse Microsoft Store uygulamasından bunu da indirebilirsiniz. Ayrıca daha önce de söylediğim gibi bunu P C üzerinde yapmıyorsanız eğer telefondan ya da web browser'dan da aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere Game Pass Edinin butonu var ve bu butona tıklıyoruz. Karşımıza iki ayrı abonelik çıkıyor. Bir tanesi P C için Game Pass, diğeri de Xbox Game Pass Ultimate üyeliği. Daha önce de uyarımı yapmıştım ama tekrarlayayım. Buradaki sağdaki Xbox Game Pass Ultimate üyeliğini seçmemiz gerekiyor. Aksi takdirde az önce aldığımız üç yıllık Xbox Live Gold aboneliği elimizde patlar. Bu sebeple sağ taraftaki Xbox Game Pass Ultimate aboneliğinin altındaki katıl tuşuna basıyoruz. Karşımıza ödeme penceresi çıkıyor. Burada bizim kredi kartımız tanımlı. Sizinki değilse eğer kredi kartı bilgilerinizi girip bunu da tamamlıyoruz. Bir aylık kırk beş liralık ücreti de ödediğimizde artık mevcutta sahip olduğumuz Live Gold üyeliğimizin tamamını Game Pass Ultimate aboneliğine dönüştürmüş durumdayız. Hayırlı uğurlu olsun, artık Game Pass Ultimate abonesisiniz. İsterseniz P C'de, isterseniz Xbox konsolunuzda, isterseniz de bulutta iki yüzden fazla oyuna erişiminiz bulunmakta. İyi eğlenceler dilerim. Toplam üç senelik yedi yüz altmış beş lira ödedik. Nasıl oluyordu? Aylık yedi liraya geliyor. Senin matematiğin mi yok diyebilirsiniz. Çok haklısınız. Cevabı kardeşlik. Şimdi bu kardeşlikle alakalı da bilmeniz gereken bazı şeyler var. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi kardeşlik sadece Xbox konsol sahipleriyle yapabildiğimiz bir şey. Yani siz eğer bu Game Pass Ultimate üyeliğini P C'de oynamak istiyorsanız sizden başka diğer kardeşler P C'de ulaşamayacaklar. xCloud'u kullanmak istiyorsanız diğer kardeşler yine xCloud'u kullanamayacaktır. Kim ki bu yedi yüz altmış beş lirayı direkt kendisi harcadı, diğer kişileri kardeş yaptı. İşte P C ve xCloud sadece o kişi tarafından kullanılabilir durumda olacak. Bunu kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Niye benim arkadaşlarım xCloud kullanamıyor demeyin diye. Bunun haricinde şöyle bir durum var. Sizin Xbox sahibi olmanıza gerek yok. P C'de ya da xCloud'da oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hatta P C sahibi bile olmanıza gerek yok. Telefonunuzda sadece xCloud'u kullanarak oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bu arada kütüphanelerinin hepsinin birbirinden farklı olduğunu da belirtmek isterim. En zengin kütüphane daha önceki videolarımda da belirttiğim üzere konsol kütüphanesi. Şimdi kardeşlik için neye ihtiyacınız var? Siz konsolunuz var, P C'niz var ya da hiçbir şeyiniz yok. Sadece bulutta oynamak istiyorsanız sizin almanız zaten gerekiyor. Ama kardeşiniz olacak iki kişiyi şu şekilde seçmelisiniz. Bir tanesi Xbox Series S ya da X konsollarına sahip olacak. Bir diğeri de Xbox One S ya da One X konsollarından birine sahip olacak. Böylelikle üç kişi kardeşlik kurup bu yedi yüz altmış beş lirayı eğer otuz altıya bölerseniz aylık aşağı yukarı yirmi bir lira eder. Bu yirmi bir lirayı da üçe bölerseniz aylık yedi lira eder. İşte yedi lira tamamen buradan geliyor. Ama burada tabii ki de e, adaletsiz görünen bazı şeyler olabilir. Mesela Xbox One S ya da X sahibi olan kişi belki bir sene sonra, belki iki sene sonra yeni gelen oyunları oynayamayacağı için belki konsolunu değiştirmek isteyebilir. Eğer değiştirirse işte kardeşlikten maalesef faydalanamaz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.